Aşağıdakilerden hangisi biyolojik bulgular arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken biyolojik bulgu nedir? Biyolojik delil nedir? Canlılara ait parçalara ve bunların incelenmesi ile olay aydınlatılmasında kullanılan delillere biz biyolojik delil diyoruz. Yani canlılara ait parça olması gerekiyor. Bakın, toksik maddeler ve ilaçlar, ateşli ve ateşli silahlar, parmak izi, diş izi, narkotik ve uyuşturucu maddeler biyolojik bulgular arasında yer almaz. Alanlar ise kıl, ter, tükürüktür. Canlılara ait parçalar diyor değil mi arkadaşlar? Bu da kıl, ter ve tükürüktür. Cevabımız da kıl, ter ve tükürük arkadaşlar. Başarılar diliyorum hepinize.